Hattatın gölgesi var da hattın gölgesi yok. Yazının kendisi mi gölge yoksa? Durağan ışığını sanatçıdan alan, onun ışığıyla sonsuzlaşan bir gölge. Peki neyin gölgesidir hat? Sanatçı ışığını nereye vuruyor da gölgesi kağıda düşüyor? Hattat kimdir? Milletler bir sanata kendi kimliklerini aşılayabildikleri nispette, onun benlikleriyle ilgili olduğunu iddia edebilir ve kabul ettirebilirler. Hatta bir sanat dalı bazen menşei başkasına ait olsa bile, kendi zevki ve tarzı giydirilerek millileştirilebilir. Aslı itibarıyla Türk olmayan, ancak dini bir vecd ve heyecanla benimsenip harika örnekleri Türkler tarafından vücuda getirilen Hüsn-i Hat gibi. Hat sanatının esas malzemesi olan Arap harfleri, İslamiyet'in zuhurundan sonra yavaş yavaş estetik unsurlar kazanmış, on ikinci yüzyıldan itibaren ise mühim bir sanat dalı haline gelmişti. Hat sanatına Müslümanlarca bu kadar kıymet verilmesi, İslam'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i mushaf haline getirirken ona yakışan bedii güzelliği arayıp bulma gayretinden doğmuştu. Türkler İslamiyet'i seçtikten hemen sonra hat sanatıyla tutkulu bir ilişki kurdu.
Bu, Kur'an-ı Kerim'e olan saygısının yanında daha önce kullandığı Uygur yazısının da sanat yapmaya müsait olmasından kaynaklanmaktaydı. Hatla yüzyıllarca süren münasebet öyle bir hal aldı ki, sonunda kendine özgü bir Türk hat sanatı inşa edildi. Hat, cismani aletlerle meydana getirilen ruhani bir hendesedir. Yazı sanatının tarihi kaynaklarımızdaki en özlü tarifi bu. Ekseriya renklerin rol almadığı uçuk bir zeminde, estetik kavramının sadece siyah çizgiler halinde böylesine ifadelendirilişi, tezyini sanatlar içerisinde hattı öne çıkarmaktadır. Bu durum kendi yazı sistemlerinde pek görülmediği için batılı ressamlarca da tetkik ve ilham konusu olarak ele alınır.
Bazıları hat ile resim arasında bir bağlantı kurmak isterler ama o ancak şekli itibariyle resmi benzetilen bazı yazılar için düşünülebilir. Yoksa hat başlı başına mücerret, müstakil bir sanat nevidir.
Bu noktadan bakıldığında hat, resmin ötesinde ve resim kavramlarıyla anlatılamayacak bir estetiği ifade eden yüksek bir sanat mahsulüdür. Arap yazı sisteminde harflerin birbirleriyle bitiştiklerinde kazandıkları görünüş zenginliği, bu yazılara sanatta aranılan sonsuzluk ve yenilik kapısını açık tutmuştur. Harfler teker teker birkaç türlü yazılabildiği gibi, hat çeşitlerine göre şekil bolluğu da hayret edilecek mertebededir. Sesli harfleri belirleyen harekeler de bir süsleme imkanını verir. Nihayet istifleme ile kompozisyon tamamlanıyor. İstif, sanatçının yaratıcılığını ortaya çıkaran en ayırt edici unsurlardan biri olarak karşımıza çıkıyor.
Bunun da belli şartları var. O şartlar içerisinde olursa ancak güzel olur. Yoksa onlara riayet edilmezse o da bir mana ifade etmez. Şurada gördüğünüz bir yazı örneğinde ele alırsak, Başta bir defa bu levhayı hazırlarken bunun formu hazırlanıyor. Yazıda dikkat edilecek nokta kelimelerin, harflerin birbirini tekaddüm etmemesidir, geçmemesi. Ama bazen zaruret halinde geçecekse mutlak surette onu öbür kelimeyle irtibatlı olarak, mesela burada lefzayı celal bitmiş, altında öbür kelime başlamış. Bu bitmiş, bu başlamış. Bu şekilde bir sureyi, bir sayfayı istif edebilirsiniz. Dikkat edeceğiniz noktalardan birisi de homojenliğin olması.
Değerli dostum İrsika'da Mehmet Temimi Bey bir gün benden kendisine uğradığımda bu ibareyi levha olarak istemişti. O gün döndüğümde akşam oturdum ve bu levhanın ilk kompozisyonu ve istifi çıktı. Dört tane ayın küpü, karşılıklı dengeyi, yine e, elif lamın e, yukarıdan birleşerek oluşturduğu kütlenin yine tenazüllü, simetrik olarak levhada yer alması, yine sağda soldaki iki elifin birbirini dengelemesi, ortadaki iki elif ve aradaki boşlukların birbiriyle dengeli oluşu ve devam eden ahenkli çizgiler bu levhayı e, başarılı kılan en önemli unsurlardandır.
İslamiyet'ten önce bugünkü Ürdün ve Suriye topraklarında yaşayan Nabat kavmi tarafından kullanıldığı için Nabati yazısı denilen ve aslen Fenike yazısına bağlanan Arap harfleri, ilk haliyle güçlü bir estetiğe sahip olabileceğine dair ipucu vermez. Harfleri çok basit şekillerden ibarettir. İslam'ın ortaya çıkışıyla bu yeni ve son semavi dinin kitabet vasıtası olur. İlk Kur'an metinleri Mekki medeni hatla deri üstüne noktasız ve hareketsiz biçimde yazılır. Bu ilk örneklerde elbette sanat mülahazası aranılmamıştır.
Bu yazı ilk zamanlarda hiç de güzel görünmüyordu. Fakat Peygamberin Mekke'den Medine'ye gitmesinden ve arkasından dört halifenin de iş başına gelmesinden sonra tabiatıyla devlet işlerinin yürümesi için açılan devlet dairelerinde de kullanması dolayısıyla yazı yavaş yavaş böyle okunur, kolay okunur ve yazılır hale gelmeye başladı. O devirde yazı nispeten köşeliydi.
Sert köşeli olanı Irak'ın Küfe şehrinde işlendiği için Küfi adıyla anılmaya başlandı. Doğuda Orta Asya'ya, batıda İspanya'ya kadar yayıldığında hayli şekil değişikliğine uğradı.
Deri üzerine yazılan anlaşmalar, yani insanlar arasındaki anlaşmalar, evlenme akitleri, ticari işler, yavaş yavaş oradaki yazı küçük olacağı için bunlarda bir yuvarlaklık meydana çıkmaya başladı.
Bu tarz yuvarlak ve yumuşak karakterinden dolayı sanat icrasına uygun bir hal alır. Arap hattı zaman içinde Kur'an'ın hatasız tespitini sağlayacak şekilde techiz edilir. Şeklen birbirine benzeyen harflerin sesini farklı mevki ve sayıdaki noktalarla tespit usulü geliştirilir. Yine Arapçanın icabı, sessiz harflerin kendi bünyesinde vereceği kısa sesleri belirtmek için hareke işaretleri ihdas olunur. Gerek noktalar, gerekse hareke ve noktasız harf işaretleri, hattın sanat oluşunda tezyini şekilleriyle büyük rol oynarlar. Osmanlı öncesi Aklam-ı Sitte adıyla altı cins yazı gelişmişti. Sülüs, Nesih, Muhakkak, Reyhani, Tevki, Rıka ismiyle tanınan altı cins hattı en mükemmel şekliyle kaidelerine oturtup yazan Yakutül Mustaasımi'dir.
Osmanlı öncesi bu yazıyı son şekline sokan ve aslen Amasyalı bir Türk olduğu söylenen Yakutül Mustasımi, son Abbasi halifesi Mustasım'ın yetiştirmesi olduğu için bu nispeyle anılıyor. Yakut bin iki yüz doksan sekizde vefat etmiş. Bu zatın yolu, hat sanatında açtığı çığır, kendisinden sonra bütün İslam aleminde kabul edilmiştir.
Yakut'un ölümünden sonra onun aklam-ı sitte anlayışı, yetiştirdiği üstadlar eliyle Bağdat'tan Anadolu, Mısır, Suriye, İran ve Maveraünnehir'e kadar yayıldı. Daha sonra buralarda yetişen yeni hattat nesilleri Yakut yolunu devam ettirmeyi gaye edindiler. Lakin zaman Yakut çağından uzaklaştığı nispette bu yazı üslubu da aslından uzaklaşarak bozuldu. Artık bu altı cins yazının Osmanlı Türkleri elindeki yükselme devri başlıyordu. Hem musiki aleti hem de kalem olarak kullanılan kamış, bu kudretiyle belki de İslam ve Doğu aleminin esrarlı havasını aksettiren yegane alettir. Koparıldığı haliyle kalem olma vasfından uzak olan kamış, bir dizi işleme tabi tutularak terbiye edilir ve sertlik kazanır. Yazının kalınlığı arttıkça kalemin ağzını da ona göre açabilmek için kalın kamışlardan veya sert bambu kamışlarından faydalanılır. Ancak celi yazıları yazmaya bunlar da kafi gelmez.
Kargı kalemin yetmediği yerlerde daha kalın daha kalın yazıların yazılması gerektiğinde tahtadan böyle gördüğünüz gibi tahtadan kalemler yapılmıştır. Bunlar daha celi yazıları, daha iri yazıları yazmak için. Kalemden sonra üzerinde durabileceğimiz en önemli alet makta dediğimiz kalemin üzerinde kat edildiği ve şak edildiği alettir ki işte burada müzelerimizde de gördüğümüz çok nadide büyük sanatkarların emekleriyle ortaya çıkmış olan fil dişi, bağ, abanoz gibi malzemelerden yapılan kalemin üzerinde şak edildiği ve kat edildiği alettir. Kalem bu makta üzerinde şurada gördüğünüz hakikaten Osmanlı kalemtıraş ustalarının büyük bir maharetle ve hünerle ortaya koydukları bu kalemtıraşlarla yontuluyor.
Her sanatın icrasında gereken aletler sadece sağlamlığı ve kullanılabilirliği ile dikkati çekerler. Hat sanatı için lüzumlu aletlerin bazıları ise bu vasıflarından başka Osmanlı devrinde ayrı meslek dalları oluşturacak kadar ince el maharetiyle hazırlandıklarından müzelik kıymet taşımakta, bugün birçok müze ve koleksiyonda ayrı bir yer tutmaktadır. Kamış kalem, açmak için sol elin içine yatırılıp orta boşluğu ve cidarı badem biçiminde görünene kadar yukarıdan aşağıya meyilli olarak kalem tıraşla yontulur. Dil gibi uzadığı için kalem dili denilen bu yassı kısmın iki kenarı, kalem ağzının ne kadar genişlikte olması isteniyorsa ona göre alınır. Ağız kısmının birkaç santimetre çatlatılarak iki yakaya ayrılmasıyla hasıl olan ve ince bir hazne vazifesi gören bu çatlağa mürekkep dolarak yazarken devamlı bir şekilde kağıda akması sağlanır. Kalemin ağzının eğri olarak kesilip düzeltilmesi makta üzerinde yapılır. Kalemin ağzı eğri kesilmekle aynı zamanda elde tabi duruş şekli olan yazandan tarafa yatıklık da sağlanır. Kalemi ağzındaki eğrilik kağıda tamamıyla intibak edecek şekilde tutup yukarıdan aşağı dik olarak hareket ettirmekle ince, sağdan sola yürütmekle kalın harf kısımları yazılır. Harflerin ölçüleri noktayla tespit edildiği, nokta da kalemin ağız genişliğine bağlı olduğu için kalem hat sanatında estetiği sağlayan en mühim unsurdur. Mürekkebin terkibindeki is, yakılınca is veren bezir yağı, bal mumu, neft yağı, gaz yağı gibi maddelerden elde edilir. Mürekkebi yapmak için en gelişmiş terkip, is, zamk eriği ve saf sudan ibarettir. Bunların taş havana konularak uzun müddet bir arada dövülüp çırpılması gerekir.
Bezirden alınmış is, ekşitilmiş Arap zamkı, bunların ikisini bir harman yapıp e, mermer bir havanın içinde tokmakla dövmeye başlıyoruz. Yaklaşık e, yüz elli iki yüz bin tokmak minimum vurmak gerekiyor ki e, mürekkep bir kıvama gelsin. Arap zamkında en fazla aranan özellikten birisi şu: yapışkanlığının çok iyi olması ve tekrar tekrar su ile çözülebilmesi. Bu da şunun için gerekli. Bazı zamklar su ile e, tekrar kolay çözülmediği için ya da sıcak su ihtiyacı hissettiği için e, mürekkep yapıldıktan sonra, yazı yazıldıktan sonra tasihte zorlanmaya sebebiyet veriyor. Dolayısıyla e, kaliteli bir zamk iyi bir mürekkep için şart.
Önce hamdır, pişer, yanar. Duman olur, is olur. Sanki bir derviş olur. Sonra namütenahi buluşma için terbiyeden geçer. Her vuruş sanki yazının uçma ihtimalini ortadan kaldırmayı hedef alır. Her vuruş ebediyetle ilişki kurmayı sağlama kararlılığındadır. Başıboşken sadece bir is lekesi vaat edebilirken, hattatın elinde mükemmelliğe giden bir yolculuk bekler onu. Son dansı için sazlığından koparılmış ve gurbete düşmüş bir kamışın ucuna yürür. Hattat onun zikrini yönetmektedir. Belki birlikte bir yol üzeredirler. Belki birlikte sonsuza karışmak ve kaybolmak isterler. Sabır sanatıdır hat. Hattat, mükemmeli tekrar etmekle iştigal eden kişidir. Eserin ortaya çıkması demek, artık tek bir eklemenin veya çıkarmanın olmayacağı bir anın yakalanması demektir.
Bir hattatın yetişmesi, diğer geleneksel sanatlarda olduğu gibi daha çok hoca-talebe ilişkisiyle gerçekleşir. Hocanın talebesine çalışmasında örnek olmak üzere yazdığı satıra meşk, buna bağlı olarak yazı öğrenmeye meşk almak, öğretmeye de meşk vermek veya meşk etmek denir.
Evet, dört ölçü. Sonra bu şekilde. İkiye böldüğümüzde de üçer nokta olduğunu biliyoruz. Yani şuraya
Eskiden hat sanatını icra edebilmek, diğer mesleklerde de olduğu gibi bazı kayıtlara tabiydi. Bir hattat namzedi, hocasının yazılı izni yani icazetnamesi olmadıkça eserlerinin altına imzasını koyamazdı.
bu tamam oluyor. Fakat şu ucunu az çıkarsak ya burada dokunsun ucuna yahut da burada dibine dokunsun.
Bir üstattan hüsn-i hat meşkine başlayan ve buna bakarak aynen taklide çalışan öğrencinin yazısını hoca beğenmediyse, o satırın hemen altına beğenmediği harf veya kelimeyi kaidesine uygun bir şekilde yazıp noktalarla ölçülendirir.
Böyle daha güzel olur. Şu kadar dokunduğunu tahmin ediyorum. Bir şey var burada. Sadece orayı çizeyim.
Buna çıkartma denir.
Belirginleştireceğiz. Şöyle yapacağız. Şimdi bunun içi bir nokta diye gösterilir ama böyle bir noktayı biraz geçer. Evet, bu daha oturaklı olur. Bu da iki nokta bildiğimiz gibi. Tamam, bu H gayet güzel. Bir şey var burada. Sadece orayı çizelim. Ama genel itibariyle güzel. Bunun devamını gelecek derste yazarız inşallah.
Talebe bu harfleri hocasının tarifine uygun bir şekilde çalışarak yeniden yazar ve ertesi ders tekrar getirir. Üstadı bir kusur görürse aşağıya tekrar bir çıkartma yapar.
Şimdi tarif edeceğiz. Anlaşacak. Bunu böyle gösterirler.
Hı hı. Tamam.
Lam elif gibi. Diş güzel, burası güzel.
Hat sanatına girenler için ilk çalışma müfredattır.
Şurada küçük bir şeyimiz var. Şu simetriyi sağlamak bakması.
Sonra ikiden fazla harfin birbiriyle bağlanması yani mürekkebat gösterilirdi. Bunun için sülüs nesihte Arapça uzun bir kaside, talikte Farsça veya Türkçe kaside yazılmaya başlanır.
İlk derse göre güzel.
Nihayet maruf ayetler, hadisler, dualar, hat hakkında bazı hikmetli sözler
Baş biraz yuvarlak olacak. Köşe
More
meşkedilirdi.
olmayacak.
round, no corners.
Evet.
Bütün bunlardan maksat, hattat
Yani
Mm-hmm.
namzedinin terkip kabiliyetini artırmaktır. Her hafta hocaya devam etmek ve istidadı olmak şartıyla üç beş yılda bütün merhaleler geçilebilir.
ayınlar yukarı dönüyor.
Çalışmasını tamamlayan hattat namzedine üstadının vereceği diploma, bunu almayı hak edene
Because it's going up.
Aşağı dönüyor. Doğru.
yazılarının altına imza koyabileceği hususunda bir izin vesikasıdır.
Part over here you see one dot, but when you look at here, then they need to really cut.
Bu imza salahiyetini almaya icazet almak, bu husustaki yazılı vesikaya da icazetname denir. Yazıların altına imza konurken, Arapça bunu yazdı manasına gelen ketebehu kullanıldığından bu
Kalın ağzını gösterelim. Aynı şekilde çizeceğiz.
So the eyebrow needs to be round, and then the upper part and the under part need to really Touch each other when you go down,
diplomanın bir adı da ketebe kıtasıdır.
Yeah.
and then you see the, the mouth of the pen.
Benim hocamın adı Necmettin Efendi, onun da hocası Sami Efendi. Şöyle yazılıyor. Genellikle Arapçadır fakat bugün Türkçe'de artık bu yazılmaktadır. Benimkinde şöyle yazılıdır. Ben Sami'nin talebesi Necmettin ve kendi öğrencilerimden Ali'ye soyadını da koyarak bundan sonra yazacağı yazıların altına imza atmak selahiyetini verdim der. Bir de tarih koyar. Ve böylece bu icazetname tasdik edilmiş olur. Bazen bir icazetnameyi birkaç kişi de eğer yer varsa tasdik eder. Yani imza atar.
Her hattatın sanat hayatı önceleri hocasının yolunda ilerler. Ufak tefek üslup farklarıyla sanat hüviyetini ortaya koyanlar olduğu gibi, hocasından ayırt edilemeyecek şekilde yazanlar da bulunur. Ancak müstesna kabiliyette olanlar farklı bir üslupla sanat meydanına çıkar ve yeni üslupların doğuşuna sebep olurlar.